Evet, merhabalar değerli izleyiciler. Ee, şu anda Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde e, sergi salonlarından birisindeyiz. Ee, yanımda da çok değerli bir e, ressam arkadaşımız var. E, bu karma serginin içerisinde kendi resimleri de var. E, şimdi kendisiyle bir kısa röportajımız olacak. E, arkadaşımızın yanına geçiyorum ben. Evet, merhabalar Perihan Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, demin bir e, çekim yaptık ama e, bir problem oluştu seste. Ses e, olmayınca e, tabii videonun da çok anlamı olmadı.
Yenilemek istiyorsunuz.
Dolayısıyla onu e, şeyden çıkardık, sildik. E, yeniden bir e, çekim yapalım istiyorum.
Tabii ki buyurun.
E, madem geldik sizi de bir e, önce bir tanıyalım. E, izleyicilerimiz sizi tanısın.
Ben Perihan Keki. Uzun zamandır resimle uğraşıyorum. Bu da bir karma sergimiz. Bir grup insan sanat platformunda sevgili hocamız çok kaybettik acı bir şekilde iki bin yirmi yılında Celalettin Tandoğdu'nun oluşturduğu bir sanat platformu, bir grup insan sanat platformu. Onun bıraktığı bu mirası şimdi Hülya Düzenli ve Rıfkı Demirelli yürütüyorlar.
Taşımaya çalışıyorsunuz.
Ve bizler de birer katılımcı olarak, grup üyeleri olarak her yıl Aralık ayında e, Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde karma sergi yapıyoruz.
Güzel. Ee, Burada da sizin bir eseriniz var. Ee, neyi temsil ediyordu bu sizin eserinizde? Ne vardı? Adalet terazisi görüyoruz yukarıda.
Şimdi şöyle, bu e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı iki bin yirmi üçte bitiyor. iki bin yirmi üçten itibaren ikinci Cumhuriyet'in yüzyılı başlıyor.
İkinci yüzyılına başlıyoruz.
Ve bunun için bir vizyon, tema, tema verildi. Vizyonumuz yeni yüzyılda, ikinci yüzyılda vizyon ne olmalı? Buna uygun düşüncelerimizi biz tuvallere aktardık. Benim için, benim için önemli olan, ben hukuka vurgu yaptım.
Senin düşüncen? <laughs>
Çünkü bütün bu yaşadıklarımız maalesef hukuksuzluk yüzünden oluyor.
Sıkıntılar yaşıyoruz.
Bütün sıkıntıları insan hakları olsun, çevre olsun, denizlerimizin kirlenmesi, kadınlara yapılan, çocuklara yapılan tecavüzler, kat, şiddet, yani korkunç şeyler yaşanıyor.
Kadınlar, çocuklar, şiddet vesaire.
Ee, kurumların şeffaf olmaması, hukuksuzluk diz boyu artık, yani en son yaşadık yakınımızda.
Evet, peki bunu da siz diyorsunuz ki ben e, bu düşüncelerimi bu şekilde karmaşık bir yapıdan artık adalete, e, teraziyi bulacağımız e, <laughs> yere gitsin.
Evet. Adalet, hukuk diyorum, başka bir şey demiyorum.
Hukuk.
Ancak hukukun üstünlüğüyle biz düze çıkabiliriz. Bütün bu şeyleri arkamızda bırakıp yavaş yavaş daha bir düzlüğe çıkarız diye umuyorum.
Peki. Yani bu e, anladığım kadarıyla genel olarak serginin teması ikinci yüzyıl. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı, değil mi?
Evet, evet.
Vizyonumuz bu diyorsunuz.
Vizyon, vizyonumuz bu.
Peki e, demin de geçmiştik. Sizi tekrar e, buraya alalım.
Tabii buyurun.
Şurada değişik bir e, şey gördük. E, bir çalışma var. Burada da e, çok sayıda e, koni biçiminde halkalardan oluşan bir eser var. Ee, ne demiştiniz burada, ne vardı?
Şimdi bunu keşke arkadaşımız burada olsaydı size çok daha detaylı anlatırdı bu yaptığı bu çalışmayı.
Kendi anlatsaydı, evet. Kısaca sizin bildiğiniz kadarıyla
Bu çok uğraş verdiği bir çalışma, aynı zamanda titizlikle yapılan bir çalışma. Ee, her halka bir yılı temsil ediyor. Yani yüz yılımızı, e, evet, evet, yüz tane halkadan oluşan koniler.
yüz tane halka mı var burada? Ve o her halkanın da bir anlamı vardır muhtemelen.
Bunlar tabii ki,
Biri küçük, biri büyük, biri farklı bir düzen.
ee, evet, ye, geçmiş yüzyıldan yeni yüzyıla geçişte daha bir özgür olma, bireyleşme ya sanırım ifade ediyor.
Evet. Evet.
Ben öyle anladım.
<laughs> Peki. Peki, güzel. Ee, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yani biz buraya tesadüfen geldik. Aslında başka bir sergi için gelmiştik.
Hı hı.
Oraya davetliydik ama burayı görünce de böyle kültür sanatın olduğu yerlerde e, biz de etkileniyoruz. Girelim bakalım ne oluyor diye.
Ne mutlu bize ki evet siz de böyle geldiniz, misafirimiz oldunuz.
Her zaman e, yanınızda oluruz.
Çok memnun oldum.
E, bilgimiz olduğunda e, birlikte oluruz.
Evet. Sanata verdiğiniz bu katkı için de ayrıca teşekkür ederim.
E, Yani e, zaten sanatsız ne demiş e, Mustafa Kemal? Sanatsız kalan e, damarlarından, hayat damarlarından biri kopmuştur diyor.
Bir milletin damarından, damarından biri diyor.
O zaman sanattan uzaklaşmayacağız, kültürden, bilimden uzaklaşmayacağız.
Evet.
E, yolumuz e, Mustafa Kemal'in e, bu e, sözlerine ışık tutmuş e, yolu olmalı diye düşünüyorum ben de.
Evet, inşallah <laughs> öyle olacaktır.
E, teşekkür ediyoruz. E, peki hocam çok memnun oldum.
Teşekkürler.
E, görüşmek üzere.
Ben de çok memnun oldum.
İnşallah başka bir serginizde yine e, Çıldır T V Milletinvekili Yaşar Geler programına e, konuk ederiz sizleri.
İnşallah.
Hoşça kalın.
Teşekkürler, hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ